Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, Türkiye'deki turumuz tüm hızıyla devam ederken sizlere bu hafta da Bucak'tan sesleniyoruz. Bucak'ta vermiş olduğu profesyonel hizmet anlayışıyla sektöründe lider bir firma olan Aksel Yapı'da Mehmet Bey'in konuğuyuz. Merhaba Mehmet Bey.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Mehmet Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Mehmet Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektedir?
İsmim Mehmet Serkan Aksel.
Hı hı.
Şirket sahibiyim.
Evet.
2013 yılından bu yana bu şirkette hizmet vermekteyiz.
Ne kadar güzel.
İlçemizde bu yalıtım, mantolama üzerine, dekorasyon üzerine ve anahtar teslim bina üzerine çalışmalar yapmaktayız. Profesyonel şekilde hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Peki Mehmet Bey, insanlar izolasyon yaptırırken nelere dikkat etmeli?
Malzemenin kalitesine dikkat etmeli, güvenilir hizmet olmalı, profesyonel bir ekiple çalışıyor insanları tercih etmeliler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü burada malzemenin kalitesinin önemli olduğu kadar da işçiliğin uygun ve profesyonel şekilde yapılması gerekir. Bu konuda işçilik çok önemlidir çünkü.
Evet. Yani insanlar izolasyon yaptırırken yerinde bu işi layıkıyla yapan ciddi firmaları tercih ederlerse, bunlara dikkat ederlerse daha iyi olur diyorsunuz.
Evet. Evet, yani
Peki Aksel Yapı olarak sektörde birçok benzeri firma varken neden sizi tercih ediyorlar?
kullandığımız ürünlerden dolayı Fox markası kullanıyoruz, İzocam markası kullanıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu ürünleri tercih ettiğimizden dolayı yani kaliteden ödün vermiyoruz.
Evet.
Bunun yanında bizim zamanında teslimatlarımız, söz verdiğimiz gibi sözümüzde durmamız, bunun dışında profesyonel bir ekiple çalışıyor olmamız bizi tercih etmelerinin başlıca sebepleridir.
Yani zamanında kaliteli ve kaliteden ödün vermeden gerçekleştirmiş olduğunuz hizmetlerden dolayı insanlar sizleri tercih ediyor.
Evet. Evet.
Ne kadar güzel. Peki Aksel Yapı olarak ileriye yönelik hedef ve projeleriniz neler?
Bu bölgede tek olmak, yani lider konumunda olmak, izolasyon ve mantolama, su yalıtımı, ısı yalıtımı konularında bölgeye yenilikler getirmek ve Türkiye'nin de genel sorunu olan zaten enerji tasarrufunu, enerji verimliliğini sağlamak.
Evet. Hı hı.
Bu konudaki sarfiyat çok fazla olduğu için biz bunların önüne geçmeye çalışıyoruz kendi bölgemizde.
Evet. Umarım bunu gerçekleştirirsiniz firma olarak.
Bu tarz.
Peki Mehmet Bey, son olarak buradan izleyicilerimize ve sizleri tercih edenlere söylemek istediğiniz neler var?
Mantolama sizin cebinizden çıkan bir para değil, tam tersi bunun geri dönüşü olan ısı yalıtımı sağlayarak sizin cebinize çalışan bir uygulamadır. Yaptırmaktan kaçınmayın.
Evet, ben de buradan izleyicilerimize bir mesajda bulunmak istiyorum. Henüz mantolama yaptırmadıysanız lütfen gelin, Mehmet Bey'i duydunuz. Bu bir lüks değil, aslında bir ihtiyaçtır. Gelin bir de burada profesyonel hizmet anlayışını ve kaliteyi yerinde görün demek istiyorum. Evet Mehmet Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim sizlere. Umarım başarılarınız her zaman daim olur.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, sizlere Bucak'ta Aksel Yapı'dan seslendik. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.